Gibi iki tane şey. Onlar sana sapan gibi atmışlar onu aşağıya. Ateşin içine. Onlar orada duruyor. Vallahi gittim öptüm o direkleri falan. Hepsini, o gittiğim mağaraları hepsini gördüm. Gidin görün Urfa'da. Değerli kardeşler. Çıkın o taşın olduğu yere yukarıya. Atıldığı yere yani. Orada o Nemrut denilen adam. Koltuğu orada duruyor Nemrut'un daha böyle taştan yapılmış biraz dağılmış koltuğu. Değerli kardeşler orada duruyor koca bir koltuk. İri bir adammıştı yani mesela. Hani eskiden o zaman insanlar çok daha şeyler, iriler yani. Onlar hala orada duruyor arkadaşlar. Yani dedim ki bana niye söylemediniz? Bir peygamber burada yaşamış. Gideyim bir kokusunu alayım, bir göreyim, o değeyim oralara. Çünkü ben hep üzüldüm ki Allah'ım ya. yüz yirmi dört bin bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Bir tane biz göremiyoruz yani. Hani niye biz onun zamanında yaşamadık diye kahrolmuştum. Ama bize hep gizlemişler. yüz yirmi sene önce gizlemişler biliyor musunuz arkadaşlar? Yani gelecek olan zaman sahibi var. Bunu hep bütün peygamberler söylemiş. Peygamberimiz söylemiş. Herkes söylemiş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yusuf Aleyhisselam filminde bile kaç tane yerde, tamam mı? Söylüyorlar mesela. Söyleniyor. Tamam mı? Ama maalesef arkadaşlar, bakın maalesef yani bizim Türk diline geçirdiği zaman kay-, ka-, kaybediyorlar bunu, yok ediyorlar. Size hiçbir şey söylemiyorlar yani. Yani o filmi çevirenler kendi dilinde adamı anlatıyorlar, gelecek olanı anlatıyorlar. Her peygamber bunu müjdelemiş. Şimdi bu yüzyılda olacağı için hep sizden saklamışlar. Büyük bir bu olay yani. Şu zamanda yaşıyorsanız yerleri öpmeniz lazım, secdeleri öpmeniz lazım. Gelmiş geçmiş en büyük adam bu zamanda yaşıyor yani. Ama bunu gizlemişler ve bunu gidin caminin hocasına sorun, var mı? Var. Anlatsana hutbede, ata, anlatamam, beni öldürürler, beni yok ederler. Hepsi böyle. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu nasıl bir din? Bunu kim bu hale getirmiş? Sadece bu olayları bakmaya çalışıyorum. İzliyorum yani. Kim yapıyor dünya üzerinde? Bunu kim çevirmeye çalışıyor? Kim bunu gizliyor? Kim ne ediyor? Bunun hepsini izliyorum yani. Her şeyi film kaydı yapıyorum yani. Yani neye göre ya izlesen ne olur? Tabii ki Allah Celle Celaluhu dilerse çok şey olur. Allah Celle Celaluhu dilemezse olmaz. Bakalım ne dileyecek arkadaşlar. Yani ben tek başıma da olsa tüm dünyaya yeterim diyorum Allah'ın düşmanlarına. Anladınız mı? Siz ne kadar böyle şeyler düşünüyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Siz dediğim gibi devamlı market parasını ödeyeceğim, kira ödeyeceğim, elektrik ödeyeceğim, su ödeyeceğim. Sonra çocuk büyüteceğim. Devamlı onu okuttuktan sonra cennete gideceğim. Ama yaratılış gayesi bu değil yani. Bunu bir sadece bunu hatırlamanızı istiyorum. Bunu, bunu güzel bir şekilde düşüneceksiniz ve yapacaksınız Allah'ın izniyle. Benim güzel kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Şimdi birkaç kardeş alalım, sonra dua edelim. Tamam mı? Onlarla birlikte. Onlar konuşsunlar, dinleyin ne söylüyorlar. Biraz dinleyin ya. Bir sürü işiniz var. Bir günde azıcık bize vakit ayırın, dinleyin yani. Bakayım ne diyor adamlar. Burada